Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizlere ücretsiz 10 tane kursa nasıl gittiğimi anlatacağım. Ben gerçekten küçüklüğümden beri birçok farklı ücretsiz kursa gittim. Bunları nasıl buldum, siz neler yapabilirsiniz, nasıl gidebilirsiniz, bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Önceki videomda birazcık bahsetmiştim. Şimdi birazcık daha detaylandıralım. Öncelikle ortaokulda gerçekten çok fazla kursa gidiyordum ama tabii ki çok verimli olmuyordu. Basketbol, darbuka, gerçekten bir ara beni darbukacı Elif olarak biliyorlardı. Okul sonrası matematik kursları gibi kurslara katılıyordum ama bunları saymıyoruz. 6. sınıfta voleybol kursuna başladım. Mükemmel bir beden eğitimi hocam vardı. Onu gerçekten çok seviyorum. Resim hocam da çok iyiydi ortaokulda. Gerçekten onlar sayesinde bence bu kadar hevesliyim spor ve sanata. Onları geçen gün gördüm ve ağladım. Çok seviyorum gerçekten kendilerini. Neyse, yanlış hatırlamıyorsam cuma günleri okul sonrası bir kurstu. Ve hani 1-2 saatlik voleybol eğitimiydi aslında ve ücretsizdi. Ben böyle kurslara gitmek çok istiyordum. Spor yapmak, resim kurslarına gitmek çok istiyordum ama ailemin durumu çok iyi olmadığından ve hani yönlendiremedikleri için beni, ben kendim kovalıyordum sürekli olarak bu tarz kursları. Ve okulumda bunu değerlendirmek isteyip voleybol kursuna başladım. Ve yaklaşık 3-4 yıl ortaokulda voleybol oynadım. Sonra ortaokulda YGA'ya başladım. Yaklaşık bir senelik bir YGA kursum oldu. Onu da sonra uzun şekilde anlatacağım. Şimdi kısa kısa anlatıyorum. Ortaokuldan sonra lisede konservatuar resim kazandım ve resim eğitimi aldım. Yine lisede karikatür kursuna gittim. Lisede halk oyunları kursuna gittim. Futsal kursuna <laughs> gittim. Ama çok antrenman vesaire yapılmıyordu ama yani futsal lisansım var. <laughs> Yine voleybol lisansım var ortaokuldan beri 6-7 senelik. Neye gittim ya? Geçen yıl seramik kursuna başladım belediye konservatuara. Onu şu an bıraktım ama bir yıl boyunca seramik eğitimi aldım. Vitrin tasarımı eğitimi aldım. Daha yeni mezun oldum. Yaklaşık 5 aylık bir süreçti. Şu anda da keçe eğitimi alıyorum ve muhteşem yani. Söyleyecek söz yok. Müthiş bir şey keçe. Ve tabii ki YouTube'dan kendime eğittiğim eğitimler. <laughs> Bu şekilde bir sürü kursa gittim gördüğünüz gibi. Öncelikle eğer lise ve ortaokuldaysanız mutlaka hocalarınızdan birkaçı bence ücretsiz kurs veriyordur. Voleybol kursu varsa voleybol kurslarına gidin, karate, ne olursa halk oyunları. Bence mutlaka bunları deneyimleyin. Birçok farklı ortama, farklı kursa gidin. Bunlar insanın vizyonunu çok fazla açıyor.
Okullarınızı değerlendirebilirsiniz dediğim gibi. Eğer lisedeyseniz lisedeki hocalarınıza sorun. Gerekirse kurs yoksa kurs açmalarını talep edin. Arkadaşlarınızı buluşturun ve belki voleybol, resim bu tarz kursları talep edip kurslar isteyin. Hala bu tarz kurslar veriliyor mu bilmiyorum. Ben okurken vardı yani. Bizim dediğim gibi voleybol kursuna gidiyordum. Umarım vardır yani hala. Yoksa korkunç yani, çok sinirleneceğim. Eğer üniversitedeyseniz üniversitenin düşük ücretli ya da ücretsiz kursları oluyor. Bunlara gidin lütfen. Eğer mezunsanız, yani çalışıyorsanız vesaire okumuyorsanız İZMEK, İSMEK, Kocaeli Belediyesi'nin kursları, İstanbul Belediyesi'nin, İzmir Belediyesi'nin, bu tarz belediyelerin ücretsiz kursları oluyor. Belediye kursu deyip geçmeyin. Gerçekten iyi bir hocaya denk gelirseniz gerçekten çok verimli, müthiş oluyor. Resim kursuna gidiyordum belediyenin lisede ve arkadaşlarım işte belediye kursu ne olacak gitme, işte faydalı olmaz, bir şey öğrenemezsin tarzı konuşuyorlardı sürekli bana. Ama ben onları dinlemeyip belediye kursuna devam etmiştim. Ve üniversitede de şu an iş hayatımda da o belediye kursunun çok fazla faydasını görüyorum. Konservatuar resim kursuna sınavla girmiştim, yetenek sınavıyla. Çok zor bir sınav değil. Duyuruları oluyor. Bunları takip edebilirsiniz. Google'dan araştırabilirsiniz. Afişlere mutlaka bakın. Ben afişlerden görüp başvurup o şekilde girmiştim. Ve gerçekten dediğim gibi çok fazla faydası oldu. Orası sayesinde toz pastel, sulu boya, akrilik, marker vesaire boyalarda gerçekten güzel deneyimler kazandım. Güzel bir şekilde öğrendim. Ben Anadolu Lisesi'ne gidiyordum ve Güzel Sanatlar Lisesi okumak istiyordum. 4 yılım ızdırap gibi geçti. Nefret ediyordum okulumdan. Derslerde işte başarılı olmaya çalışmak, istemediğim bir okul, istemediğin arkadaşlar, bir şeyler paylaşabileceğim arkadaşım gerçekten çok azdı. Bir şeyler üretebileceğim arkadaşım çok azdı ve gerçekten bu beni kötü hissettiriyordu. Ve ortam dediğim gibi ben Güzel Sanatlar Lisesi okumak, bir şeyler üretmek istediğim için bana çok büyük işkence gibi geliyordu. O yüzden ben de bir şekilde kendimi kurslarla doldurmam, istediğim alanla ilgili bir şeyler yapmam gerekiyordu. Çünkü lise benim çok vaktimi alıyordu. Ama eğitim almam gerektiğinin de farkındaydım. Yine kimse beni yönlendirmedi. Ben kendim gidip kurslar bulup onlara kayıt oldum ve onlara devam ettim. Sağ olsun ailem de bu konuda destek oldu. Gittiğim kurslar ücretsizdi ama tabii ki az çok malzeme paraları vardı. Bunları da tabii ki aklınızda bulundurun. Gerekirse maliyeti daha düşük bir kursa gidin. İngilizce kursuna gidin mesela. Ya da spor kurslarının da maliyeti çok yüksek olmuyor. Yani o okulda okuduğum için gerçekten şu anda daha fazla bağlıyım aslında işime ve yaptığım şeylere. Çünkü dediğim gibi 4 yıl her gün işkenceydi benim için. Yani bir şey üretemiyorum, bir şey yapamıyorum. Bütün gün okula gidip sırada oturup nefret ettiğim şey. Oturmayı hiç sevmiyorum. Sürekli olarak benim aktif böyle böyle bir şeyler yapmam lazım yani.
Ve kapana kısılmış böyle kafeste gibi hissediyordum sürekli. Şu an o yüzden çok mutluyum yapabildiğim şeyleri yapabildiğim için. Dediğim gibi kursta da bu farkındalığım vardı. Bir şeyler yapmam lazım, eğitim almam lazım. Güzel sanatlar okuyamadım, bari kendimi dışarıdan eğiteyim bilinci vardı. Ve bu yüzden dediğim gibi resim kursu, karikatür kursu, halk oyunları gibi kurslara gittim. Okul tek başına asla yeterli değil hiçbir şey için. Kendinizi dışarıdan doldurmanız gerekiyor sürekli. Aynı şekilde ben lisede farklı eğitimler de alıyordum YouTube'dan. Kendim grafik tasarımı öğrendim. Çizim videoları izlerdim YouTube'dan. Girişimcilik videoları izlerdim. Yani sadece okulda süper başarılı olmak benim amacım değildi. Kendimi dışarıdan sürekli burası ait olmadığım bir yer ve ait olduğum yer için çabalamam gerektiğinin bilincinde olarak farklı kurslar alırdım. Kendi şehrinizdeki belediye kurslarını bence mutlaka araştırın. Okulunuzdaki kursları mutlaka araştırın. Üniversitedeyseniz üniversite kulüplerini araştırın ve bunlara gidin. Aynı zamanda belediyeleri takip edin. Belediyelerin kurslarını takip edin. Size bildirim düşsün. Sınavlarına gidin. Şu an mesela Kocaeli Belediyesi'nin birçok farklı kursu var. Bu tarz belediyeleri sürekli takip edin. Hemen şimdi bulamıyor olsanız bile bir gün karşınıza o ücretsiz kurslara baktığınız için karşınıza bir gün çıkacaktır o kurs. Dediğim gibi kendi bütçenize uygun kurslar bulabilirsiniz bu şekilde. Mutlaka eğer yaşınız küçükse dikkat edin. Ben bir tane malum partinin belediye kursuna gittim, başladım. Ve bize sürekli olarak karikatür kursuydu bu arada. Sürekli olarak ben küçüğüm ama yine de fark etmiştim. Sürekli olarak siyasi şeyler dayatıyorlardı. Mesela şu anda da farklı ücretsiz kurslar var biliyorum. Çocukları alıyorlar. Kendi ideolojilerini işte tatlı kılıflarla sunmaya çalışıyorlar. Lütfen bunlara kanmayın. Yani ücretsiz diye gidin ama beyninizin yıkanmasına da izin vermeyin. Türkiye'de yaşıyoruz ve gerçekten korkunç şeyler yapabiliyorlar. Bir kursa gitmiştim, karikatür kursuna ve şey olmuştu. Adam bildiğiniz bize sohbet veriyor. Yani işte siyasi şeylerden bahsediyor. Şöyle iyi şeyler yaptılar, şunları yaptık, şunları yapacağız. Yani ben karikatür çizmeye diye gittim ve bir saat adam bize sohbet verdi. En son adama şey diye sordum. Hocam biz ne zaman çizmeye başlayacağız? <laughs> Ve kursu o gün bıraktım. Yani bu farkındalığınız olsun lütfen. İnsanlar sizi manipüle edebilir, kendi tarafına çekmek isteyebilir. Farklı amaçları olabilir insanların. Bu ücretsiz kursları kovalayın, gidin. Oraya lütfen bağlanmayın ve sizi farklı yerlere çekmek isterlerse o yerlere çekilmeyin. Sizin yapacağınız şey sanatsa sanat, sporsa spor. Farklı şeylerle ilgilenmeyin ve her zaman bu tarz şeylere açık olun. Dediğim gibi maalesef Türkiye'de böyle saçma sapan şeyler var ve algınız sürekli açık olmak zorunda.
Eğer bir şey öğrenmek istiyorsanız YouTube'da da çok fazla güzel içerikler var öğreneceğiniz şeye dair. Kendinize bir program hazırlayabilirsiniz ve o programa uyarak her gün yapmak istediğiniz şeyle ilgili bir iki video izleyerek kendinizi o konuda geliştirebilirsiniz. Gidip de bir kursa saatlik 1000 TL, 2000 TL illaki vermenize gerek yok. Tabii ki bütçeniz varsa ve istiyorsanız bu tarz bir şey neden olmasın. Ama ben bu videoda sizlere ücretsiz gidebileceğiniz kurslar hakkında birazcık bahsetmek istedim. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa gerçekten lütfen yorumlara yazın. Benim burada asıl amacım sizinle aslında sohbet edebilmek, sizinle bu konular hakkında konuşabilmek, fikir alışverişi yapabilmek. Ve yorumlarda yazarsanız işte İstanbul'da böyle böyle bir kurs var, gerçekten çok faydasını gördüm diye belirtirseniz bu tarz bir kurs arayan kişi aşağıda yorumları incelediğinde o kursu görüp gitmek isteyebilir belki. Aslında bu videoları birazcık da o yüzden çekiyorum. Yorumlarınız gerçekten sadece benim için değil, bu videoyu izleyen insanlar için de çok önemli. Ben de yorumlara yazacağım gittiğim kursların isimlerini. Okulda dediğim gibi YGA kursuna gittim. Ben hala YGA'ya başvuruyorum ama asla beni kabul etmiyorlar. Buradan beni görüyorlarsa birisi lütfen artık beni alır mısınız? Neyse. <laughs> YGA'da eğitim aldım dediğim gibi. Bu girişimcilikle ilgili bir kurs. Ben buna 7. sınıfta gittim diye hatırlıyorum. Kursta kitaplar hakkında konuşup tartışıyorduk. Farklı düşünürlerin sözleri hakkında konuşup tartışıyorduk. Projeler üretiyorduk. Oyunlar oynuyorduk. Bazı konular hakkında sohbet ediyorduk. Sonrasında da bir kamp olacaktı ve o kampa ben seçildim. Kampa gittiğimde 7. sınıftaydım ve 3-4 günlük bir kampta yanlış hatırlamıyorsam. Kampta işte sabah kahvaltı yapıyoruz. Sonrasında bir eğitim oluyor. Girişimcilik eğitimi alıyoruz. Sonra proje üretiyoruz birlikte. Akşam müze gezmiştik. Yine farklı işte yelken kulübüne vesaire gitmiştik. Orada Dragon Boat diye hatırlıyorum. O tarz bir şey yapmıştık. Sabah sporlarımız oluyordu. Önemli kişilerle akşam yemeği falan yemiştik. Böyle çok değişik, tatlıydı yani. Hayatımdaki en güzel deneyimlerden biri o yıllarda. Gerçekten girişimcilikle o zaman tanışmıştım. Ve cidden çok keyifliydi. Halk oyunları kursum. Gerçekten halk oyunları kadar keyifli başka bir şey bilmiyorum ben. Cidden çok eğlenceli. Okuldan bir arkadaşımın vasıtasıyla Yasin Hoca ile tanıştım. Sarı Oda. Bakabilirsiniz isterseniz Instagram'dan. Şu anda da ücretsiz kursları var diye biliyorum. Gerçekten Yasin Hoca sayesinde birçok farklı yörenin halk oyunlarını öğrendim. Şu an Artvin, Rize, Kafkas gibi birçok farklı yörenin halk oyunlarını biliyorum. Bu beni düğünlerde bir adım öne taşıyor. <laughs> Şaka yapıyorum. Gerçekten çok fazla faydasını gördüm. Ben önceden hoca bana diyordu işte topuk yap. Yani topuk yapamıyordum. Ayağım topuk yapamıyordu. Öne at ayağını. Çek kendine. Beceremiyordum bunu. Ya heyecanlanıyordum ya beynim çalışmıyordu. Bir şekilde hocanın gösterdiği hareketleri yapamıyordum. Arkadaşımla senkronize olamıyordum. Enerjiyi algılayamıyordum. Ekip ruhundan haberim yoktu. Voleybol oynamıştım ama danstaki o ekip ruhu çok daha farklı. Çünkü hani birbirinle hareket etmen gerekiyor. İşte el ele tutuşuyorsun. Azıcık öne gitti mi senin dengen bozuluyor. Yapacağın şeyi unutuyorsun. Sen geri gittiğinde o sorun yaşıyor. Ve ekip halinde birbirinize kızmadan, bağırmadan bir şekilde bir ürün, bir şey ortaya koyuyorsunuz. Bir dans ortaya koyuyorsunuz. Bu gerçekten çok keyifli. Oradaki arkadaşlarım hala kalbimde. Onları çok seviyorum. Şu an çok görüşmesek de. Onlar mesela şu an halk oyunlarına devam ediyor. Ve çok güzel şeyler yapıyorlar. Ücretsiz halk oyunları kursundan şu an kimisi dansçı oldu. Kimisi mesleğini bu şekilde evriltti. Gerçekten bu tarz minik minik kurslar insanların hayatına çok fazla dokunuyor. Ama bu kurslara çok bağlı kalmamak gerekiyor. Kendinize katacağınızı katın. Baktınız sizi bir yere taşıyacak, ona devam edin. Ama bir yere taşımayacağını düşünüyorsanız, hala keyif alıyorsanız devam edin tabii ki ama bir yere taşımayacağını düşünüyorsanız sırf orayı çok sevdiniz vesaire diye bağlanıp orada kalmayın. Kendi yolunuzda devam edin. Yani hiçbir yol sizi hayallerinizden vesaire saptırmasın. Sırf orayı sevdiniz diye ömrünüzün sonuna kadar orada kalacaksınız diye bir şey yok. Ben 35 tane kursa gittim. 35'inden de ayrıldım. <laughs> Şu an kendi yolumdayım. Sadece bunlar hayatımızdaki minik deneyimler. Toplayıp toplayıp yolumuza bakacağız. Dediğim gibi halk oyunları da çok güzel bir deneyimdi. Halk oyunları sayesinde Ege turu yaptım. Karadeniz turu yaptım. Bir dönem yurt dışına çıkacaktık ama darbe oldu. Olsun. <laughs> Çok keyifliydi gerçekten halk oyunları da. Buradan da Yasin hocama teşekkür ediyorum izliyorsa. Şu anda keçe kursuna gidiyorum. Gerçekten hocamı çok seviyorum. Keçeyi çok sevdim. Aşırı keyifli bir şey. Ortam çok güzel. Gittiğim kurslarda bir de şöyle bir şey oluyor. 40 yaşında kadın da oluyor, 60 da oluyor, 30 da oluyor. Benle aynı yaş, benden küçük, benden büyük birçok farklı kadınla veya insanla bir arada oluyorum. Ve onların hayat görüşleri benimkinden tamamen farklı oluyor bazılarının, bazılarının benimle aynı oluyor. Siyasi, dini görüşlerimiz tamamen farklı oluyor, benzer oluyor. Ve onlara saygı duymayı öğrendim. Gerçekten benim için çok zordu ama bunu başardım. Artık her insanı az çok olduğu gibi kabul etmeye çalışıyorum. Ve bunu tamamen bana katan şey bu gittiğim kurslar. Yoksa ben gerçekten çok daha fazla yargılayıcı, insanlarla empati yapmakta zorlanan biriydim. Şimdi birçok farklı insanla hep bir arada olduğum için birçok farklı yaşta, jenerasyonda, siyasi görüş ve fikirde Gerçekten bu beni buradan buraya taşıdı. Beni çok fazla geliştirdi. O yüzden sırf bu yüzden bile kurslara gidebilirsiniz. Öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi illaki süper pahalı, müthiş kurslara gitmenize gerek yok. Bu el işini kendi kendinize deneyimleyerek öğrenebilirsiniz. Çok zor şeyler değil. Sadece kendinizi eğitmeniz gerekiyor. Ücretsiz kurslarla, YouTube videolarıyla kendinizi çok güzel eğitebilirsiniz. Bahane üretmeyin. İşte param yok, zamanım yok. Tabii ki bunlar olmayabilir. Çok iyi anlıyorum. Ama azıcık da olsa paranız ve azıcık da olsa zamanınız varsa lütfen kendi hayallerinizi, kendi üretmek istediğiniz şeyleri bir değerlendirin. Gerçekten bence size de çok iyi gelecek. Terapiye gitmeye paranız yoksa <laughs> mesela keçeye başlayabilirsiniz. Türkiye şartlarında gerçekten her şey çok zor. Hobi edinmek çok zor. Bunların hepsinin farkındayım. Zaman bulmak çok zor. Yaşamak çok zor. Yemek çok zor. Ama bizim bir şekilde hayatta kalmamız gerekiyor. Bir şekilde kendimizi eğitmemiz, bir şekilde kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Boş boş TikTok videoları, Instagram videoları izlemeye vaktimiz varsa, ki benim var, eminim az çok sizin de vardır. En azından YouTube'da bir eğitim videosu izleyebilirsiniz. Sadece para kazanmak, bir şeyleri başarabiliyor olmak için değil, kendimizi, ufkumuzu, dünya görüşümüzü geliştirip hayattan daha fazla keyif almak için bu tarz şeyleri öğrenmemiz gerekiyor. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dilim döndüğünce bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi belediye kurslarını, okul kurslarını, okul kulüp kurslarını üniversitedeyseniz lütfen takip edin. Sürekli kovalayın, araştırın, internette kursları arayın, kovalayın ve bir şekilde hayallerinizle ilgili kendinizi geliştirin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.